Arkadaşlar, şöyle yapayım. Bugün muz keseceğim. Kesebilirsem, götürebilirsem onu götüreceğim. Eşim işte kaç gündür yapamadık. Dalı yatmış rüzgarla. Bayağı da olmuş gibi de duruyor. Bakacağım bakalım nasıl olacak. Şuraya tripoda ayarlayacağım. Şeyi de böyle kestim çünkü şunları bir şöyle düşüreyim de. Bunlar da seyreyecek. Bu da olacak. Bir sonbaharda bir de ilkbaharda don vuran yapraklarını ayıklıyoruz bunu. Üf, tozlu. Şöyle bir temizleyen de gelip geçeceğim. Tripoda şey olmasın. Yatan ağacımız da bu. Muz ağacımız şuradan bel bükmüş. Rüzgarla ağırlığına dayanamamış. Boyu da çok uzun, altına dayayacak bir şeylerimiz de yok. Yani ne kadar dayasak da şu budanması lazım bunların böyle. Güneş görsün diye. Belki bir ay, iki ay oldum bilmiyorum, eşim budadı ama çabuk büyüyor. Şuradan geçeceğim çünkü. Muzumuz burada. Şunu keseyim de. Taram var. Tarayı bulamadım. Şu tripoda takayım da. Bir kapatayım da öyle takayım. Kurumuş, kesilmiyor. Oh. Şöyle arkadaşlar.
Bayağıca büyük. Geçen yıl daha büyükleri olmuştu. İkisi de geçmiyor. Geçen yıl daha büyük olmuştu. Küçükleri de oluyor. Güzel bakarsan, diplerini güzel budarsan büyüyor. Tadı çok güzel bu muzun. Yerli muz. Antalya'nın yerli muzu bu. Kokulu muz. Burada eşek muzu da diyorlar buna. Tabiri caizse. Şunu da şöyle keseyim de köşe. Kesilmeyecek, tarayla kesilecek. Şurada da zeytinim vardı arkadaşlar. Dibini ot şey yapmış, sarı ot. Kanser ot. Şöyle ince. Bunun için bir yol verelim. Üremesin. Hatta şurada telin üstüne koyayım da kurusun. Arsız bir otu. Bak zeytine sarmış. Sardığı zaman büyütmez. Suyunu emiyor. Bir küçük parça kalsın. Ürüyor ot. Şunu görmüşken temizleyen. Muza diye geldim ama. Bunu da eşim artık kaldırsın buradan. Oh, yoruldum. Sıcak hava, çok sıcak. Şöyle alayım. Güneş görsün. Şimdi bunu götüreceğim. Şöyle muzumuzu aldık. Tripod'dan ayırayım da. Kapatıp da ayırayım bari. Şöyle muzumuzu aldık. Kestik. Bunu poşetleyeceğiz. Şimdi götürelim bunu. Bir poşet bulup koyalım.
Şöyle sebzelerim de geçerken bunlar da temizlenecek. Şu patlıcanlarımı kesmeyi düşünüyorum. Yeniden versin diye. De bugün de sıcak oldu. Bugün kalsın da. Şöyle kapatayım da sonra poşetlerken tekrar açarım. Arkadaşlar muzu kestik. Getirdim buraya. Poşete koyacağım. Şu kuru şeyleri de alalım da çabuk pas yapmasın içinde. Çürümesin. Bu 3-4 gün oldu dal yapmıştı. Kesmeye fırsatım yoktu. Bugün dedim keseyim bari. Şimdi bu muzu böyle şu poşete, salça poşetimiz bu bizim. Salça poşetlediğimiz, domates poşetlediğimiz poşetimiz. Böyle içine koyuyoruz. <clears throat> Yıllardır böyle yapıyoruz biz. Benim aşağı yukarı geldiğim yılda 20 yıldır bu muz ağaçlarım var benim. 18-20 yıl yani. Geldiğim yıl. Geldiğimde dikmiştim. 18 yıldır da meyve veriyor. Hadi bir iki yılını saymazsak. Her sene büyüklü küçüklü, bunun gibi, bundan büyük, bundan küçük, dalların büyüklüğüne göre, geliştirdiğine göre 5-6 tane olur. Bu yıl fazla olmadı, bir tane oldu. Diplerinden bayağı bir kesim yaptık, temizlemiştik. Azalttık yani. Bir tane oldu bu yılda. Yeter, bu da yeter bize. Kokulu muzlu. Şimdi şöyle elmalar var elimde. Büyük elmalar olsa daha iyi de şu an büyük elmam yok. Belki yarın cuma alırım pazarda. Şöyle şöyle yeşil elmalarım var. Bunları koyacağım. Şu aralarına. Şöyle aralarına yerleştiriyorum. Şeyim yattı tripodum. Şöyle yapayım. Şöyle aralarına yerleştiriyorum. Şöyle.
Şöyle. Valla erik de var da koyacağım bakalım yarına kadar. Bunlar bir asit üretiyor. Ürettiği asitle bu muzlar olgunlaşıyor. Bir tane de armut vardı. Onu da koyacağım ama yarın elma alacağım buna. En az 4-5 tane elma koymam lazım. Elma olursa daha çabuk. Haftaya 10 güne olgunlaşıyor. İşte öyle. Yıllardır bu şekilde yapıyoruz bunu. Fazlasını gelenime gidenime veriyorum. Bu sene ama az. Ama muz olduğu zaman gene gelene gelene durmuyor çünkü. Hemen 2-3 günde çabuk olgunlaşıyor. Durmuyor. Yumuşayıveriyor. Onun için gelenine gidenine şey yapıyoruz, veriyoruz. Şimdi bunun ağzını ben kapatacağım. Yarın elma koyarım tekrar içine birkaç tane daha. Bunu içeriye koyacağım şimdi ben. Çok aşırı soğuk olursa olgunlaşmaz. Ilık bir yerde. Çok soğuk, hani kışın koyduğumdan biliyorum. Çok soğuk da olmuyor. O zaman geç oluyor biraz. 10 günü buluyor. Ama hava şu an sıcak zaten. 3 gün, 4 gün, 5 gün. Elmaların da şeyine göre değişir. Ama elma alacağım yarın tekrar. Birkaç tane nasip olursa. Görüşürüz. Muzumuzu şimdi koyalım yerine. Beğenilerinizi bekliyorum. Aboneliklerinizi de bekliyorum. Yorum yaparsanız da siz nasıl yerleştiriyorsunuz, siz nasıl yapıyorsunuz? Onu da beklerim. Yorum yaparsanız, bilgilendirirseniz belki sizin daha değişik muz olgunlaştırma şeyleriniz vardır. Biz yıllardır elmayla yapıyoruz ama. Şu an ben yalnız bir armut koydum. Erik de koydum. Erik vardı. Bakalım ne olacak. Yarın çıkarırım erikleri belki ama elma tekrar koyacağım 4-5 tane daha. Pazardan alıp da. Şu an çok terledim. Sıcak hava. <laughs> Görüşürüz. İyi günlerde. Değişik videolarla. Belki benim videolarım değişik değişik geliyor ama günlük ne yapıyorsam sizlere onu yansıtıyorum. Bazen denizde, bazen ev işi, bazen bahçe işi. Yani kendim ne iş yapıyorsam öyle içerik üreteceğim diye düşünmüyorum yani. Günlük o gün ne olacaksa paylaşabileceklerimi paylaşıyorum. Yani değişik gelebilir ama doğal halim yani. Yapacaklarımız, bakalım önümüzdeki günlerde neler yapacağız. Görüşürüz. İyi günler. Kendinize iyi bakın.